Clean girl olalım derken abiye makyaj yapmışım yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bir tane daha aldık. Ve Demogorgon çıktı. En sevdiğim sanırım Steve benim. En yakışıklısı o. Makarna yemeye geldik. Hava da soğuk. Böyle bir makyaj yaptım ama. Bu şarkıyla koyarsam telif yer miyim ya?
Büyük ihtimalle.
O zaman benim konuşmamın da bir anlamı yok. Çekme beni. <laughs> Utandım. Hemen utandım. Tiramisu. Bugün 6 Aralık. Hem Ahmet'in doğum günü hem de Dünya Diş Teknisyenleri Günü. Yani benim de günüm aynı zamanda. Makarnamızı verin artık.
Ben.
Orada Instagram'da Reels kaydırıyor, görüyor. Hava kendi kendine pişiyor.
Yiyebiliyoruz mu?
Yiyebilirsin.
Sıcak mı?
Çok sıcak.
Seninki daha güzel.
O da güzel.
Sıcak mı?
Çok iyi geldi bu arada.
Değil mi? Of, seninki niye benim bu kadar çok hoşuma gitti?
Hı?
Ne? Kız alıyorum işte.
Biraz değiştirelim mi?
Oo, çok sulu değil mi?
Kadıköy'deki limonatası daha güzel.
Ne kadar şanslı olduğumun farkında mısın? Normalde limonata görünce hep söylerdim. İstemedim. İçime doğdu.
Evet.
Demogorgon'u da ben buldum.
Ay ben de tam diyordum böyle YouTube'a olay içerik çıkmayacak sanıyordum. Ama Ahmet'in başına <laughs> gelenler. <laughs> Tam.
Neresinin kılıydı acaba?
Ay. Ahmet'in makarnasının içinden saç mıydı? Saç mıydı? Saçtı bence.
Kıl ya. Bence sakal gibiydi.
Sakalları da çok uzundu o yapanın.
Sakal gibiydi bence.
Ama bana saç gibi geldi çünkü uzundu.
Ya hayır, kıl şu kadardı. Kıl şu kadar bir şeydi.
Ha, o kadar mıydı?
Bu kadar bir şeydi.
Ben şöyle falan diye sandım.
Hayır, kıvrıktı biraz.
Kıvrık demeseydin iyiydi.
Yani
<laughs>
Gördüğümü söylüyorum. Aç kaldım.
Abi bir de şeydiler böyle. Hiç şaşırmış ya da bilmiyorum çok da hiç tepki vermediler.
Günde 10. herhalde. <laughs> Hiç sorgulamadan <laughs> parasını da yeter.
Sorgulama. <laughs> Tamam, parasını geri verecek zaten, sorgulamasın yani de.
Yani istemeyeceğim sandılar. <laughs> Bence
Herhalde. Kremasının arasına sıkışmış. Diplerde kalmıştı Allah'tan da üsttekileri yiyip <laughs> karnını doyurdu.
hiç doymuş hissetmiyorum.
<laughs> Yediğimiz de boğazımızda kaldı.
Beşiktaş, akaretler, pasta to go.
Ya bizi şikayet ederlerse?
Ben de onlara <laughs> derim.
<laughs>
Sağlığımla oynuyorlar.
Çok kötü bir tecrübeydi.
Beşiktaş Belediyesi zabıtaları göreve.
Kötü bir tecrübeydi. Aşırı tadımız kaçtı ya. İyi tamam hadi biz gidiyormuşuz.
<laughs>
<laughs> Nice to meet you açım.
Ya videoyu kapat.
<laughs> Ya niye ya? Allah Allah. 40 yılda ben de tam var ya gerçekten de böyle diyorum ya bugün hiçbir şey çekemedim. Hiç böyle içerik çıkmadı bize.
Bir anda niye karar değiştirdin? Ya yediysem?
Yediysen afiyet olsun yani, yapacak bir şey yok. Çok kafaya takmamak lazım. Bir tanecik saçtan ne olacak? <laughs>
Belki seninkinde de vardı.
Ben bitirmedim zaten.
Mac and cheese'den sen de yedin farkındaysan.
Aa, evet.
Değiştik hani makarnaları bir ara hatırlatırım.
Neyse iyi ki bana çıkmamış ya. <laughs> Ben görmedim iyi ki. Çok midem bulanırdı. Açmamışım. Kendi kendime konuşuyormuşum.
Video açık değil miymiş?
<laughs> Evet.
Masa biraz sallanıyor, dikkat edelim. Stresim artmış benim.
Niye?
Bir artmış.
Çünkü kılçık diye mi? Oh my God. Çok şekerli ama. <gasps>
İçine mi düştü? Aroma katar, bir şey olmaz.
Ben öyle mi çekiyorum ama?
Sen ne yapıyorsun kurt? Kurt, oğlum. Bana bak.
Bizim iş inada binmek teyze. Hangimiz daha fazla yakınlaşacak diye teyze gitti. Köpeğin dibine girdi.
Evet ya.
Kıskandı seni.
Ne alaka yani? Kanka tamam. En çok sen çek.
Bu şeyler stopları ya geri far vuruyor mu ya geri lambaları? Sen neyi çekiyorsun kız bu ya?
İstanbul trafiği. Yağmurlu havada dışarı çıkmayın. Kamu spotu. SLM öncelikle. Ya beni işe kabul etmezlerse?
Ederler ederler.
Sanatsal. Şimdi size birkaç tavsiye vermeye geldim. Bay Döner'de beyti yemeyin. Tavsiye etmem. <laughs> Bu videoda tavsiye etmediklerimi söylemeye geldim. Beşiktaş Pasta To Go. <laughs> Beni banlamasınlar. Beni şikayet edebilirler mi karalamaktan? Dava açarlar mı bana?
Biz onlara açarız. Kıl çıktı içinden.
Evet ya, içinden kıl çıktı. Bay Döner'in de beytisi hiç güzel değil.
Fikrini belirtiyorsun sonuçta sen.
Şu an fikrimi belirtiyorum, evet.
Aldığın hizmeti değerlendiriyorsun.
Yaşadığım tecrübeyi anlatıyorum şu anda. Hiç güzel değil beyti. Sonuç olarak bir daha beyti yemem asla. <laughs> Unutmadığım sürece bunu.
Yapmadığın sürece ben hatırlatırım.
<laughs> Gelip beyti yemem.
Kovacaklar bizi.
Niye?
Masayı kaldırdılar.
Anlamadım.
Gezme zamanı mı şimdi?
Evet, gidelim.
Bakalım.
Bir de ne? Hilltown AVM Xiaomi <laughs> şubesi.
Şöyle mi?
Gerçekten kimse ilgilenmedi bizle. Kasanın arkasına durup üçü birden yüzümüze bön bön baktı.
Telefonla oynadılar.
<laughs> Telefonla Reels kaydırıyorlardı. Şöyle bakıp he?
Yorumlar da kötüydü ama. Yorumlar da kötüydü zaten.
İşte.
Bak gel yorumlarına bakayım.
Bilemedik. Çok verimli bir gün olacak diye geldik. Hiç verimli bir gün geçmedi.
Bir saat trafikte geçti.
Evet. Bir de üstüne ben kötü bir yemek yedim şu an.
Bel üstü çıkıyor. Boydan olmuyor. Heh, boydan oldu şimdi. Ama geniş açıda.
Ne oldu? <laughs> Çok kötü. Peki böyle bir şey.
Günaydın. Günaydın, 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 günaydın. Ben gazeteci Ajdar Ender. Günaydın. Şu an saat 6:48 olması lazım. Kahvaltı yapacağım. 6'da uyandım. Evet. Şöyle kahvaltımı göstereyim. Cumartesi günden kalan pankekler. Bu da domates peynir. Ekmek arası. Acaba başıma ne gelecek çok merak ediyorum. Gerçekten güzel geçecek mi acaba? Bak şimdi bunları nasıl yiyeceğim biliyor musun? Şimdi biri böyle olsun. Birini böyle tutayım. Muzlar o boşlukları kapatsın. <laughs> Sandviç yaptım. Şimdi gitmemin bin bir farklı yolu var ama iki tanesine karar kıldım. Bir gün birini deneyeceğim, bir gün birini deneyeceğim. Hangisi kolayıma gelirse bundan sonra öyle devam edeceğim. Şimdi bugün dolmuş Marmaray metro yapmayı düşünüyorum. Yarın da yani salı günü de metro, vapur, otobüs deneyeceğim. Bakalım hangisi daha kolay olacak. Gidiyoruz. İlk iş günüm. Resmi olarak işim değil ama <laughs> yeni işim olabilecek yerdeki ilk deneme günüm nasıl geçecek bakalım. Bye. Merhaba. Metrodan çıktım gidiyorum. Ve çok erken geldim. Yanlışlıkla 7.30'da çıksaydım da kesin geç kalırdım yani. Ben metrodan indiğimde saat 8:25 falandı. Şuradan mıydı ya? Konuma da bakmam lazım. Saat 8:32. Daha yarım saatim var. Ne yapacağım ya? Bakalım bugünüm nasıl geçecek? Wow. Bu ne? Sanki beni takip ediyor. Geçen gün Michelin listesinde Tatbak'ı gördüm İstanbul'da. Bak Tatbak şey değil miydi? Market değil miydi ya bizim bildiğimiz? Michelin yıldızı alacak bir yer mi? Tatbak'ın baklavaları çok güzel değil normalde çünkü. Ya da benim bildiğim Tatbak'la <laughs> Tatbak farklı mı? Neyse şuna karar verdim. Gideceğim Migros'ta <laughs> gezeceğim. Şöyle 20 dakika falan kaldı çünkü. 20 dakika çok hızlı geçer bilirsiniz. Ya mesela geç kalmış olsaydım, hani bir 15 dakika geç çıkmış olsaydım o 20 dakika asla yetmezdi. Ama şimdi erken, şöyle geçmem lazım. Ama şimdi erken geldim ya. O 20 dakika. Oh. 20 dakika bana bir saat gibi gelecek. Bir de 9.30'da falan geliyorlarsa hiç geçmez. Şok varmış burada. 8'de açılıyormuş. Size şoka girdik. Kötü bir espriydi. Niye bu kadar sessiz burası?
Girdim. 10 dakika var hala. Hala çok vaktim varken takılıyorum. Ha, buralarda kamera varsa ve beni izliyorlarsa şu an. Direkt kamera var. Direkt karşımda. Yangın söndürücü düşürüyor. Yukarıda da birileri çok eğleniyor ya. İş arkadaşlarınızla bu kadar mutlu musunuz gerçekten? Uzun sonra geliyorum. Tuvalete geldim şu anda. Umarım sesim dışarı gitmez.
Yönüne gitmekte olan 10 vagonlu tren.
Çok şükür evimize geldik. Neydi böyle? Neydi böyle bugün? Anlatacak çok dedikodum var. Gözlerim kanlandı. Kafamı bir vurmuşum dolmuşta. Prat diye. İnsanlar da ne oluyor? Dolmuş bir yere çarptı. Hayır, dolmuş hiçbir yere çarpmadı. Elif kafasını çarptı dolmuşa. <laughs> Kafamı çarptım. Oo, beyin sarsıntısı geçirdim ya. Böyle bir şey olamaz ya. En son inerken de şoför diyor ki dikkat et kafanı çarpma. <laughs> Kafayı yiyeceğim.